2023 yılın son gününden yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bulut, sen de merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Bulut uykudan uyandı şimdi. Bugün planlarımız bir tık yoğun. Yılın son gününde böyle uzun zamandır görüşemediğimiz arkadaşlarımız Özge ve Salih'e geldik. Kahvaltıyı orada yapacağız. Sonrasında da Hülya ablalara geçeceğiz. Halaya gideceğiz. Değil mi?
Sonra
Sonra
benim sevdiğim demeye gideceğiz.
saçlarını mı kestireceğiz?
Evet.
Uzamışlar mı?
Evet, başka yere gideceğiz.
Babaanne de halada. Babaanneyi de göreceğiz.
Babaanneyi de göreceğiz.
Hı hı.
Oo, 3 tane iş var. 3 tane.
3 tane mi işimiz var? Yoğun mu bugün? Doruk'la oynayacak mısın?
Oynayacağım da.
Gelemedik bir türlü, değil mi?
Baba nereye gitti?
Baban markete gitti, gelecek şimdi.
İyi.
Gelecek, bir şey alacakmış, gelecek hemen. Öyle dediğimiz gibi biz geldik aslında, alt sokaktayız. Ramazan markete uğradı şimdi.
Ay kedi var geliyor.
Kedi mi geliyor? Arabadayız biz, bir şey olmaz. Sonrasında direkt geçeceğiz Salihlere, Özgelere. Kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında da işte biraz otururuz. Oradan Hülya ablalara geçeriz. Öyle bizim için yılın son günü sevdiklerimizle geçireceğimiz bir gün olacak inşallah. Bizim için güzel olsun. İzlemesi keyifli olsun, değil mi Bulut?
Evet, <laughs> biz Özgeler'den çıktık. Çıkalı bir yarım saat oldu. Hülya ablalara varmak üzereyiz. Navigasyon açık olduğu için çekim yapamadım. Özgeler'de de çekim yapmadım. Bilerek yapmadım. Çünkü 9 ay falan olmuş galiba biz bir araya gelmeyeli, görüşmeyeli. Hazır bir araya gelmişken böyle bol bol sohbet edelim, zaman geçirelim istedik. Bulut'la Doruk da çok güzel oynadılar. Onlar da ilk defa bu kadar güzel anlaştılar galiba. Öncesinde böyle iletişim kurmakta zorlanıyorlardı. Son tam böyle kalkacağımız aşamada beraber oynamaya başlıyorlardı. Öyle. Şimdi Hülya ablaya geçeceğiz. Akşam oldu dediğim gibi saat 5. Orada işte İremler falan da bizi bekliyorlarmış. Hep beraber otururuz. Biraz zaman geçiririz. Özledin mi halayı? Babaanneyi? İrem'i? En çok kimi özledin?
Babaanne.
En çok babaanneyi özlemiş bak. <laughs> Bir görüşürüz birazdan de.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz birazdan.
Görüşürüz birazdan.
Babaanneye de gideceğiz birazdan zaten. Azıcık kaldı şu kadar. Bu kadar.
Baba nerede kaldı?
Baba parayı ödemeye gitti anneciğim. Benzin alıyoruz ya.
Bak annem nerede kaldı?
<laughs>
Çekeyim.
Düşer.
Düşer, düşer.
Sanki şundan düşmez gibi. Şu yanlardan.
Hayır bu da.
Bak şu.
Al oğlum oradan. Aferin.
Hmm.
Hadi kayın.
Bende mi sıra?
Evet. Sen oynayabiliyor musun abla?
Çekiyorum seni İrem.
Ay düşürdü be. Bu İrem bu bir şeyden anlamadı
Aa,
Aa.
be.
arabaya çarpan insan.
Kim kazandı?
Ne bekliyorsun?
Kim kazandı?
Ben.
Bulut.
<laughs>
Ya İrem niye anlamadan çekiyorsun?
Tüh ya, İrem kaybetti, gördün mü bak.
Tüh ya.
Ne oluyor ne yapıyor?
Gittin.
Ne yapıyor acaba?
Çekiyorum, İrem yine devirirse gösterebilirim sana, tamam mı?
Ablam da dayanamıyor bile çekiyor.
Çek diyor.
Her taraf boş oldu.
Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Sıra kimde?
Sen de.
Bulut sıra kimde?
Annemde.
<coughs> Arkasından çek oğlum.
Hadi.
Kim çekecek?
Kimde?
Haydi.
Ayfer teyze deme.
Anan teyze yapıştır.
Ne yapıştırayım?
Neyi yapıştır?
Gel sıra sende.
Cenga'ya. Yapıştır Cenga'ya.
Sıra sende, gel.
Sıra sende.
Sıra sende, gel.
Al yapıştı.
Al işte yapıştı.
Hadi çek.
Çekecek misin?
Bulut yıkacak.
Saçmalama İrem.
Eyvah.
İlham sen de mi ben de mi?
Yıkılacak.
Yıkılacak.
Ben yıkacağım alacağım.
Hayır yıkmadı.
Bu boş değil mi?
Ay.
Aa!
Aa gidiyor.
Ay.
Eyvah eyvah.
Oynattın ama olmaz.
Ya alamıyorum öbür taraftan.
3 puan gitti.
Annemde.
Yapış.
Yapıştır.
Ay, halıda yapışmadı o yüzden.
Evet.
Aynen, çekmek zorunda değilsin dokunduğunu.
Yapıştı.
Hayır lan dokununu çek çek.
Bulut çekmiyor.
Bulut lan o. <laughs> Allah Allah. Bak bir de bulut bir kere de çeker.
Yemem.
Nasıl çekmiyor?
Bak. <laughs> Ya.
Bulut dokunduğunu çeker, hiç bırakmaz.
Aha. Bozacak.
Hayatta bozmaz.
Saçmalama İrem.
Dur düzeltelim ama.
Bırak bozulsun lan. Neyi düzeltiyorsun? Adam belki de bilerek öyle
Yamuk.
Bırak.
koydu.
Evet. Kimde sıra?
Bu kadar Nil Cemre olduğunda bu kadar yapamadık.
Ben de.
<laughs>
Bozdu hemen.
Bak şimdi bu yastığı var ya kafana geçireceğim.
Bomboş oldu. Kimde suya?
Pamuklu pamuklu çekersin cancanı.
Halanda. Halanda.
Çek alttan da yıkılsın artık. Üstten çek üstten.
Hayır, ne diyor? Yıkacak halan. Bulut.
Ne oldu?
Bulut yıkıyorum.
Şu boş galiba.
Sakın.
Devriliyor. Hazır mısın Bulut?
Şu kız.
Hayır bu.
Şu ne? Bir tanesi çekecek ama dokunduğunu niye çekmiyorsun lan?
Ay ay ay.
Böyle hepsini şey yap, hepsini yokla. O ne güzel. En üsttekini al o zaman, çok uğraşma. Ha, tut tut üstten tut.
Eyvah, ne oldu? Bulut.
Bulut hadi çek anneciğim.
1, 2.
Bulut hiç acımaz. Lan onu çekerse yıkılır.
Nereye gittin?
Ya.
Bunu ver Bulut'a. Siz bunları yapacaksınız.
<laughs> Neden?
Yapamadım.
Başlıyoruz. 1, 2, 3.
İki. İki tane sayı. Bir tane yeşil. Bir tane.
Vur. Bas, zile bas, zile bas, zile bas.
Yapmak İrem var ya çarpacağız sana şimdi ha.
Çek oğlum.
<laughs>
İrem, Bulut
Ay ya.
Şimdi sıra sende, tamam mı?
İrem'i de.
Başka yapıyoruz.
Ben
Siz aynı karttan devam edin, biz Bulut'la yapıyoruz. Bulut bunları söylesen bana.
Tamam başla.
1,
İki.
3.
Üç.
Hangi renkten?
Bir tane yeşil.
Bu.
Bir tane o kadar bir tane
Mavi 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 mavi. Bir tane daha yeşil yeşil.
Ya yapamadık bu sefer.
Tüh be.
<laughs> Yeşili bulamadık.
Allah Allah.
<laughs>
Ay ya.
İremcik bir durmadın be İrem.
Sinirimi bozdun desene.
Sinir.
<laughs> Hadi başla.
Havaya. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, siyah.
Sarı lazım, sarı sarı sarı.
Sayı.
Bas dile bas bas.
Ah! İkimiz beraber bitirdik. Değil mi halacığım?
Ama önce İrem bastığı için İrem kazandı.
Doğru, tebrik ediyoruz. Bu sefer ona hak vermiştik, değil mi? Al, dondurma sende.
Kafasına.
<laughs> Olacak iş değil, olacak iş değil. Kavga çıktı.
Arasında.
<laughs> Kavga çıktı.
Ne yapıyorsunuz ya? Tövbe tövbe.
Oynayacak mısın daha kaldır?
Böyle yapayım.
İdare
Hadi at Bulut at.
Hadi bakalım.
İrem ya.
Ha?
6 çıktık çıktık çıktık.
Altı çıktı, altı çıktı.
Hadi çık.
Hadi bakalım. İrem bizi yiyecek kesin Bulut. İrem bizi yiyecek kesin.
Ben çıkamadım Bulut.
Aynı yere gelince ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya.
Yiyorsun tepesine
Yiyorsun.
Atayım mı bir daha?
gelince.
Atayım mı bir daha?
İçeri giriyor.
Tabii yeniden 6 bekliyor.
Dört tane. Atın.
Nerede senin şeyin? 4 tane oynat Bulut.
4.
Anne, dört çıktı.
1, 2, 3, 4. Halası 4 çıktı.
Yaşasın be.
Bulut'u şimdi yiyeceğim.
Hayır.
Hadi
Hadi.
Senin taşını yiyecekmiş buradaki, onu diyor. Saçmalama İrem.
Hadi.
İrem senin kafanı koparırız.
Ah be.
<laughs>
Abla o beşliği mi diyorsun sen?
5 çıkarsa?
Aha, başka yok.
5 çıktı. Yedi bizi Bulut. Ben şimdi seni yiyeceğim de. At at. Ben şimdi seni nasıl yiyorum gör de.
Bir.
1.
Bir çıktı hala.
Bak bir güzel, fena sayılmaz.
E ben?
Ben Bulut'tan sonra benim ya.
Böyle dönüyor ya.
Evet.
6, 2 tane çıktı.
Dört.
Kaç kaç kaç. Geri gidiyorsun. Nil yanlış gidiyorsun.
Bir.
Heh.
Böyle mi?
Hadi Bulut. Annem sıra sende.
Haydi Bulut haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hadi annem.
Ha?
6.
Altı çıktı hala.
İrem'i yiyelim mi?
Ye.
Yiyemiyorsunuz ki.
Yiyemiyoruz. Şöyle çıkalım o zaman bir tane daha. İlla ki yeriz 2 tane taşla. Hadi.
Ben vereyim mi?
Hı, sen de. Hadi bakalım Nil kaç atacak. Evet, şimdi İrem'de sıra. 2. Kaçamadın İrem.
İki çıktı, iki çıktı hala.
Hadi sen de sıra, sen at, sen at.
Tamam.
Şimdi seni yiyeceğim İrem'de.
Yiyemez ki, yiyemez ki.
İki tane taşımız var, yeriz. 6.
Oo.
6.
Gene 6.
Altı çıktı hala.
Gene 6.
2, 3, 4, 5, 6. Allah.
Hala.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hiçbirini takip etmiyor. İstediğin oynarsın burada.
Gene.
Kafese girdi.
Oo.
Sıkıntı değil yani.
Ama en güzel yer orası.
9.
Biliyor musun? Hiç zararı yok.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Bırak oynasın hepsi. Para kaybetsin.
Bunlar alınmayanlar değil mi? Böyle koy karışmasın.
Trabzon'da ilerle start noktasından geçersen 20 TL al. 20 TL al Trabzon. Trabzon kimin? Trabzon'da ilerle. Trabzon'a ilerle.
Trabzon'a gidiyorsun.
Start noktasından geçmedim.
Geçtin ya bir kere.
Geçer,
Geçti geçti.
Geçti
Geçer.
geçtim ya.
zaten. Şimdi geçti.
Bir daha geçmeyecek.
Tamam şimdi geçti, bir daha geçmiyor. Onu demek
Aynen bir kere geç.
Burada olsaydım bir tane alacaktım.
istiyorum.
Aha.
6.
Trabzon'la kimin?
Al Bulko.
Trabzon kimin?
Teyzemin.
Bakalım benim.
Heh, tamam Nuray'ın. Onu öde.
3000 dolar.
Ha tam ucuzmuş canım.
Bir şey gibi ya.
<laughs> Nasıl olsa ben şimdi birazdan sana öderim bunu.
Al.
Evet.
Şimdi ben atıyorum değil mi?
Evet.
Sen kodese.
<laughs>
8.
Haklı.
4 4 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diyarbakır.
Diyarbakır kimin?
O senin zaten abla.
Ha benimmiş.
Ama.
Kendi yerim gibi rahat rahat takılırım diyorsun. 6
12.
6 6.
6.
2, 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bir daha at da Kodes'e git.
Muğla.
Ama.
Muğla'da kimsenin değil galiba.
Kimsenin değil. Yo.
Alacak.
Ha kimsenin değil değil mi baba? Şu aynen kimsenin değil.
Ver.
Ver.
Kaç lira?
20.000 yazıyor.
Bir daha atacağım.
Kaç? Bunlar 20 mi? Hangisi?
Evet 22. Bir daha at. Çift at da.
İnşallah çift atarsın da.
Bu kodese ya.
Evet işaret atar.
10.
10.
Tam bu kodes bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İzmir kimin?
İzmir.
Benim. 3500.
Hangisi böyle mi?
Ertesi günden yeniden merhaba demek istiyorum. Dün gece demeyeyim artık sabah 4'e kadar biz Metropol oynadık, oyunlar oynadık, işte okey falan oynadık. Çektim, gördünüz zaten hepsini. Sonrasında 4'te işte Ayfer teyzeler, İremler gittiler. Biz de artık Hülya ablada yattık. Sabah da kalkınca ev haliyle merhaba demek istemedim. Bir kahvaltımızı yaptık güzelce. Sonrasında Bulut babasıyla beraber gitti. Koray'ın işte onun tıraşını yaptı. Şimdi böyle üzerimi <laughs> değiştirdikten sonra bir merhaba demek istedim. Öyle. İçeride onlar şu anda müzik açık, bayağı güzel <laughs> oynuyorlar. Beni de çağırıyorlar. Ben de onların yanına gidiyorum. Birazdan da büyük ihtimalle Ramazan'da tıraşını olsun hazırlanır, artık eve döneriz. Bulut için Elif ablası şöyle bir ne derler buna? Boyama kitabı getirmişti değil mi? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum o gün ama o kaç gün.
O kadar çok mu oldu?
Hı hı.
Dur, şimdi çekeyim gel.
Sen kursa gitmiştin o zaman.
Hı.
Sonra gelmiştin, o vermişti. Bunu al, bunu eve götür, yaparsın sonra demişti. Biraz.
Sonra biz yapmayı unuttuk değil mi?
Hı hı.
Şimdi boyamamızı yapalım. Sonra artık uyku saatimiz geliyor. Yemeğimizi de yedik zaten. Eğer acıkırsan ben sana bir şeyler hazırlarım tekrar atıştırman için.
Şimdi boyamızı yapalım. Birazcık. Bakalım yapabilecek miyiz bu boyayı?
Anne bak şuralardan seçiyorsun, buradaki adamı boyuyorsun.
Evet. Dur. Açayım ben orayı, göstersen bir daha. Hı. Şimdi gösterebilirim.
Anne bak buradan seçiyorsun, buradaki boyayı boyuyorsun.
Nasıl yapacağını ben sana göstereyim mi? Fırçayı al.
Hı.
Bak burada dönüştürücünün renklerini buradan kontrol edebilirsin. Buradaki dönüştür fikrinin renklerini.
Anne bir tane sayı kaza var. Sayı
Turuncu. Kırmızıyla sarıyı birleştirirsen turuncu olur. Suya koy önce fırçanı. Sonra hangi renkten almak istiyorsun? Şuradaki renklerden hangisini almak istiyorsun?
bence sayı vardı.
Tamam. Sarıya değdir. Şimdi bakalım tişörtünü boyamaya çalış. Bir daha sarıya değdir. Değdir değdir. Şöyle şöyle.
Sayı aldı mı?
Bakalım. Şimdi boyamaya çalış.
Sayı alıyor.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one.
Eve geldikten sonra kamerayı açıp merhaba demeye fırsatım olmadı zannediyorum. Öncesinde gelir gelmez hemen hızlıca bir duş aldım. Sonrasında da acıkmaya başlamıştık. Bir makarna yaptım, salçalı makarna, yanına da salata yaptım. Akşam yemeği olarak onları yedik. Sonrasında Bulut aktivite yapmak istemişti. Şunu birkaç hafta önce Elif vermişti galiba, yeğenim. Başakgiller, Başakşehir Belediyesi'nin çizgi film kahramanları. Şöyle kendiliğinden sulu boya varmış burada. Sadece hani şurayı boyamaya yetecek kadar bir şey. Ben bu kadar performans beklemiyordum Bulut'tan açıkçası ama güzel boyadı bence. Kurusun, onu saklarız. Öyle bir de dün akşam Hülya abla ile kayınvalidem sağ olsunlar Bulut için yılbaşı hediyeleri almışlardı. Onları da çekemedim orada kalabalıkta. Hemen onları da göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Böyle mevsimlik bir pantolon. 6-7 yaş. Büyük ihtimalle önümüzdeki Eylül döneminde daha rahat olur diye tahmin ediyorum. Şu an biraz büyük gibi geldi gözüme. Ama çok güzel. Şu mavinin tonuna ben bayılıyorum. Üstelik Bulut'a da çok yakıştırıyorum. Beyaz tenli olduğu için onu böyle açıyor böyle koyu renkler. Bu da yine mevsimlik. Bunu yıkayınca eğer çekme yaparsa çok yapacağını zannetmiyorum gerçi ama bu da tam önümüzdeki dönem için giymelik olmuş, sağ olsunlar. Hemen şöyle iki giyimde havlu çorap almışlar. Bunlar tam şu an giyeceği çoraplar. Havalarda önümüzdeki hafta serinlemeye başlayacakmış galiba. Bunları da hemen yıkattırırım. Giymeye, kullanmaya başlar. Öyle saat 7'yi geçti, 8'e geliyor. Bulut'un uyku saati geliyor. Yolda biraz uyudu aslına bakarsanız ama o dünkü yorgunluğa istinaden uyudu.